Sözcük türleri. Şimdi önce sözcük türü nedir? Hangi kelimeler sözcük türüdür? Onun üzerinde biraz duralım. Her sözcük kullanıldığı cümlede farklı görevler üstlenir. Sözcüğün üstlendiği görev sözcüğün türünü belirler. İşte biz sözcüğün türü dediğinde sözcüğün cümlede üstlendiği göreve bakmamız lazım. Sözcüğün cümledeki kullanımı işlev ve görev bakımından ayırt edilmesiyle sağlar. İşte biz hangisinde sözcüğün türü farklıdır diye bir ifade duyduğumuzda iki şekilde bakacağız. İsim soylu sözcük mü, fiil sözcük sözcük mü? Yani sözcüğün türüdür farklı dediğimde o kelime isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı, ünlem mi? Ki şu üçü zaten tek başına anlamı olmayan kelimeler. Ya da fiil mi diye bakacağız. İşte sözcük türü dediğimizde biz bunları arayacağız. Yani hangisinde sözcüğün türü farklıdır, farklı bir görevde kullanılmıştır dediğin zaman sen o kelimenin isim görevinde mi, sıfat görevinde mi, zarf görevinde mi, edat bağlaç görevinde mi olduğunu anlaman gerekiyor. Şu bilgi bizim için önemli. Her sözcük kullanıldığı cümlede farklı anlam kazanır. Bir sözcük bir cümlede sıfat görevi üstlenmişken başka bir cümlede zarf olabilir. İşte bu da o konuya, o sözcük türüne hakim olmakla ilgilidir. Mesela hepsinde yalnız kelimesine bakıyoruz. Her insan biraz yalnızdır. Eğer bir kelime çekim eki almışsa isim olur. Bakın insin. Yalnız insanlar, bu insanın özelliği neymiş? Yalnız. Eğer bir ismin özelliğini bildiriyorsa ona sıfat diyeceğiz, işleyeceğiz. Okula her gün yalnız gidiyor. Eğer bir fiilin özelliğini önündeki kelime bildiriyorsa ona zarf diyeceğiz. Bakın aynı kelime kullanıldığı cümleye göre görevi değişiyor. Erken geldim, biraz seni göreyim. Eğer bu ama fakat anlamında kullanılırsa bağlaç olur. Bu soruları yalnız o çözer. Yalnız kelimesi sadece anlamında kullanılırsa o zaman da edat olur. İşte yalnız sözcüğü yukarıdaki cümlede bakın türde, görevde kaç farklı görevde? Beş farklı görevde kullanılır. İşte sorular, bu tarz sorular böyle gelir. Kelimeyi verir. Yukarıdaki cümlelerde hangisinde yalnız kelimesi zarf görevinde kullanılmıştır, sıfat görevinde kullanılmıştır, edat görevinde kullanılmıştır diye bize sorular gelir. İşte bu soruları yapabilmemiz için de bu türlerin özelliklerine çok iyi hakim olmamız gerekiyor. O zaman soru tipini şuradan bir kere öğrenelim. Hangisinde sözcüğün türü diğerlerinden farklıdır derse şunu zihnimize şimdiden kodlamamız lazım. Tür kelimesini soruyorsa isim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi? Bunu istiyordur benden. Ya da hangisinde altı çizili sözcük farklı bir görevde, farklı bir görevde sözcüğün görevini soruyorsa yine isim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir. Başka da bir soru tipi yok. İşte sen şu soru tipini, şu iki soru tipini zihnine iyi kodlarsan sözcük farklı görevde, sözcüğün türü farklı görevde diye kullanıldığı zaman, gördüğün zaman sana isim mi, sıfat mı, zarf mı olduğunu anlarsın. O soruyu daha kolay çözersin. Mesela Karşı kaldırımlar yenilendi derken bunun altını çizmişse kaldırımı işaret ettiği için demek ki işaret sıfatı. E kaldırım kelimesi de çekim eki aldığı için bu da isim. Bunun altını çizseydi isim derdim. Bunun altını çizseydi sıfat derdim. E bu da fiil olduğu için bunun altını çizseydim fiil olur. Bakın her birinin türü. Bu karşı sıfat türü, kaldırımlar isim türü, yenilenmek fiil türü diye bakın türünü belirlemiş oluyorum. Söylediklerimize karşı çıkıyor. İşte burada da ne, ne çıkıyor? Karşı çıkmak. Fiilin özelliğini bildirdiği için. Sabaha karşı dedi. Önündeki hal ekiyle birlikte kullanıldığı için edat. Koşarak karşıya geçtiler. E burada da çekim eki aldığı için isim. Yani aynı kelime altı çizildiği zaman kullanıldığı cümleye göre farklı özellikler kazanır. İşte buradan şunu kavramış oldun. Türkçe'de sözcükler kullanıldığı cümleye göre görev üstlenir. Tek başına bir kelimeye sıfat, tek başına bir kelimeye isim diyemiyoruz. Kullanıldığı cümleye göre özelliği değişebiliyor. O zaman biz bunlardan tek tek tanımaya başlayalım. İsim soylu sözcüklerden ilkinden başlayalım. İlki isim. Hızlı geçeceğiz bildiğiniz şeyler. Varlıkları, kavramları ya da durumları karşılayan sözcüklere bir isim diyoruz. Zaten sen ismi bilemezsen zamiri zaten yapamazsın. Sıfatı zaten yapamazsın. Yani bunlar birbiriyle ilintili konulardır. Mutlaka ismi kolay deyip geçmeyeceksin, iyi öğreneceksin. Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim dedi. Eğer bir kelime ki biz ekleri işlemiştik, çekim eki alırsa o kelime isimleşir isim görevinde. Gündüzler size kalsın verin karanlıkları. Gündüzler eki aldı. Bakın isim görevinde. Karanlıkları çekim eki aldı isim görevinde. Islak bir yorgan gibi sıkı görüneyim. Edat kelimesi mutlaka önündeki isimle birlikte kullanılır. Burası edatsa burası kesinlikle isimdir. Üstün, örtün üstüme örtün serin karanlıkları dedi. Yine çekim eki aldı isim. Yani bir kelimenin isim olduğunu anlamanın en kolay, en pratik yolu çekim ekini alıp almadığına bakman. Bir kelime çekim eki almışsa o büyük ihtimal isimdir. İsim görevinde bir sözcüktür. Bu yüzden demek ki ben isimleri iyi yapabilmem için çekim eklerini çok iyi bilmem gerekiyor. Çekim eki notlarımı bir daha gözden geçirmem gerekiyor. İşte isimler e, üç grupta inceleyecek anlam özelliğine göre arkadaşlar. Varlıklara verilişlerine göre isimler, bizim şu an kendimize kullandığımız isimler, özel isimler, cins isimler ya da tür isimleri diye. Varlıkların oluşlarına göre somut isimler, soyut isimler, varlıkların sayılarına göre tekil isimler, çoğul isimler ve topluluk isimleri diye biz bunları gruplara ayıracağız. Hızlıca şimdi bunların özellikleri üzerinde duracağız.
Özel isimler kendi türü içindeki tek bir varlığı karşılayan isimlerdir. Özel isimler tek ve benzersizdir ve büyük harfle yazılır. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Hocam Ali kelimesi bir isimdir ama Ali ismini alan yüzlerce kişi vardır. Ama öyle bakmıyoruz işte. Ali kelimesi o Ali'nin verdiği insan tektir. O Ali kelimesini alan insanda dünyada bir tane vardır. O yüzden özel isimdir. İşte buradaki özel isimler de böyledir. O ismi taşıyan insan dünyada bir tanedir. O kişilik bir tanedir. O yüzden ona özel isim adını veriyoruz. Kişi adları ve soyadları. Oktay Akbal, Yaşar Kemal. Hayvanlara verilen takma isim. Maviş, Boncuk, Karabaş, Gümüş. Hocam diyor ben hayvanıma e, işte maydanoz ismini taktım. Maydanoz özel isim olur. Olur tabii. Hayvana verdiysen o ismi hangi ismi verirsen ver. İster buğday ismini ver, ister maydanoz ismini ver. Ne ismi verirsen ver. Hayvanlara bir isim verdiysen onu cümle içinde kullanacaksan özel isim olur. Semt, mahalle, sokak, cadde adları. Küçük Esat, Çağdaş Sokak hepsi büyük olur. Ülke, kıta, bölge isimleri. Türkiye, Afrika, Ege bölgesi hepsi büyük olur. Buna dikkat edeceksiniz. Sadece sadece şurada Afrika kelimesini büyük yazarsın ama kıta kelimesini büyük yazamazsın. Bir kere bunu öğrenmen lazım. Çünkü bir dünyadaki kıtalar zaten onun kıta olduğunu bildiği için kıta kelimesini büyük kesinlikle yazamazsın. Burası benim için önemli. Ülkemizde yedi tane bölge var. O bölge kelimesindeki bölge kelimelerini hep büyük yazacağız. Ege bölgesi, bölgesi, bölgesinde deseydim yine kesme işareti ayıracaktım. Burası benim için önemli. Yine şurada söyleyeyim. Sokak kelimesini, bakın sokak kelimesini önünde isim varsa büyük yazacağım. Mesela şuradan diyeyim. Mavi sokak dedim, büyük yazacağım. Mahalle deseydim mavi mahallesi, mahalle kelimesini kesinlikle büyük yazacaktım. Mavi cadde deseydim cadde kelimesini kesinlikle arkadaşlar bakın büyük yazacaktım. Bulvar deseydim bulvar kelimesini kesinlikle büyük yazacaktım. Meydan deseydim meydan kelimesini büyük yazacaktım. Yani şu beş ismi unutmayın. Önünde bir isim varsa, o isimle birlikte kullanılıyorsa bulvar, sokak, mahalle, cadde ve meydan kelimelerini büyük yazmam lazım. Buradan da bu yazım yanlışlarını en azından görmüş oldum. Benim için önemli. Din, dil, ırk, ulus, mezhep adları e, yine büyük yazılır. Türkçe, İslam, Çeçen, Hanefilik, Alevilik. Bak burası da benim için önemlidir. Buradan da önemli bir yazım yanlışı kuralını göreceğim. Eğer bir özel isim yapım eki almışsa bakın Türkçe kelimesi, Türk kelimesi ayrıdır. Türkçe kelimesi ayrıdır. Yapım eki alırsa artık kesme işareti gelemez buna. Ne demek istiyorum? Türkçenin diyeceğim. Yani ben şuraya kesme işareti getirseydim burada kesinlikle ama kesinlikle yazım yanlış olurdu. Bir özel isim yapım eki alırsa artık ondan sonra kesme işareti gelemez.
Ankaralı dedim. Bu bunun yapım ekidir. Ankaralı'nın dediğim zaman artık bu yapım eki aldığı için özellikten çıkar ve kesinlikle artık arkadaşlar buradaki olduğu gibi kesme işaretiyle ayıramayız. Bak özellikle vurguluyorum. Kurum kuruluş adlarını kesinlikle büyük harfle yazacak Türk Dil Kurumu. Ama kurum kuruluş adlarını büyük harfle yazacaksın ancak kesme işaretiyle kesinlikle ayırmayacaksın. Sen Vefa Lisesi'nin dediğin zaman kesinlikle kesme işaretinden ayırmayacaksın. Di, di, Türk Dil Kurumu'nun dediğin zaman ayırmayacaksın. Yani kurum kuruluş iş, yadı, iş yeri adı varsa kesinlikle arkadaşlar orada alışveriş yapılan yerleri büyük yazarsın ama kesme işaretiyle kesinlikle ayıramazsın. Unvan adları Dayı Kemal, e, Çolak Salih dediğimiz zaman şu ünvan, bunlar adamın ismi, adamın lakabı artık Dayı Kemal olmuş. Adamın ismi Çolak Salih olmuş ya da Kemal Bey. Evet arkadaşlar bunlar da e, büyük yazılır ama biz bunlara unvan sıfatı adını vereceğiz, tamam mı? Unvan sıfatı, diğer adı unvan adları da denir, unvan sıfatı da diyeceğiz bunlara. Kitap, dergi, gazete adlarını büyük yazacağız. Bavul dergisi ama dergi kelimesini büyük yazmayacağız. Milliyet gazetesi derken gazeteyi büyük yazmayacağız. Ateşten gömlek derken kitap ismini büyük yazacağız. Dağ, tepe, ova, yayla adları hep büyük olacak. Ağrı Dağı derken dağı da büyük. Aylar, Ayder Yaylası derken yaylası yine büyük. Beyşehir Gölü derken göl yine büyük. İşte Ege Denizi derken deniz yine büyük olacak. Bunlara dikkat edeceğiz. Geldik şimdi cins, tür isim. Aynı türden varlıkları karşılayan isimlerdir. Şimdi çanta dersen bütün çantalar aklına gelir. Ayrıcı bir özelliği olmadığı için demek ki bu bir tür adı. Çiçek, elbise, kitap, ırmak, kalem bunlardır. Zaten bütün özel isimler cins isimden türemiş. Şimdi sen ırmak ismini alırsın, bir insana verirsin. Bu ne olur? Özel bir isim olur. Çiçek kelimesini alırsın, bir insana verirsin, özel isim olur. Zaten çoğu özel isim cins isimlerden ortaya çıkmıştı. Bunu da söyleyelim. Bir cins isim cümledeki kullanımına bağlı olarak özel isim de olur. Yaşamın temelidir umut dedik. Cins isim oldu. Umut sınavı kazanmış dedik. Özel isim oldu. Deniz sahile oturmuş denizi izliyordu derdik. Bak buradaki deniz özelken buradaki deniz cins isim oldu. Elindeki gülleri güle attı derken bu cins isimken buradaki ne olmuş oldu? Özel isim oldu. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Soru tarzı buradan nasıl soru gelir? Ha, nokta nokta hangisinde bir sözcük ait olduğu türün tamamını karşılayacak biçimde kullanılmıştır? Bakın bu da önemlidir.
Şimdi kadın çiçektir dediğin zaman buradaki bir kadından, herhangi bir kadından bahsetmiyor. Dünyadaki bütün kadınlardan bahsettiği için sözcük ait olduğu türün tamamını karşılayacak şekilde diye bir soru köküyle yüzde yüz karşılaşacaksınız. Bakın hangi soru bankasını çözerseniz çözün, bu soru tipiyle karşılaşacaksınız. O zaman şimdiden bu soru tipini çok iyi öğrenmemiz lazım. Hangisinde işte kadın sözcüğü, hangisinde bir sözcüğü ait olduğu türün tamamını karşılayacak biçimde derse buna bakacaksın. Kadın çiçektir. Bütün kadınları mı kastediyor? Evet. O zaman bu kurala girdi. Kitap en değerli hazinedir dedi. Bakın bütün kitaplar oldu. Çocuk evin neşesidir dedi. Bütün çocuk. Ama şunu şöyle deseydim. Bu kadın çiçektir deseydim. Bakın belli bir kadından bahsettiğim için türün tamamını karşılamadı. Sadece birini karşılamış oldu. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi geldik varlıkların oluşlarına göre isimler. Varlıklar duyu organı ile ayırt edilebilir ya da edilemez. Bu bakımdan iki gruba ayıracağız. Eğer beş duyu organımdan herhangi biri, bakın herhangi biriyle bir şey ismi algılıyorsam ona somut isim diyeceğim. Beş duyu organımın herhangi biriyle algılanabilen rüzgar, bakın rüzgar dokunma oldu, ısı dokunma oldu, kalem dokun, görme oldu, hava ya da şeker tatma oldu, ses duyma oldu, bulut görme oldu, koklama, koku koklama oldu. Herhangi biriyle algılamam benim o ismin somut olmasında bana yeter. Burası da benim için yine önemli. O zaman şuradan çıktı bak, şeker kelimesi bir soyut isimdir. Aynı zamanda şeker ismi cins isimdir. Yani bize hem cins isim diye sorabilse de doğru bunu, hem somut isim diye de sorsa yine doğru olur. Geldik soyut. Bu da beş duyu organı ile algılayamayan zeka, sezgi, inanç, bilinçaltı ya da duyularla kavranabilen isimdir. Soracaksın yöntem. Ben yöntemi hangi duyu organıyla algılayabilirim? Hiçbiriyle. Demek ki soyut. Cesaret. Bunu sorman lazım. Yani bir kelimenin soyut mu somut mu olduğunu algılaman için şunu sorman lazım. Ben bu kelimeyi herhangi bir duyu organımla algılayabiliyor muyum? Hayır dediğin an o soyut işte. Yöntem, cesaret, umut, aşk, ceza, özlem, rüya, sevgi, bunların hepsi arkadaşlar soyuttur. İşte rüyayı hocam ben görüyorum. E görüyorum da gözün açık olarak karşında mı görüyorsun? O zihninde olan bir hareket olduğu için o yine soyut olacak. Not: bazı sözcükler ek alarak somutken soyut olabilir. Bakın insan kelimesi somuttur. Buna sen lık eki getirirsen insanlık soyut olur, algılayamazsın. Bakın kardeş kelimesi soyuttur. Kardeşlik dersin, somuttur, soyut olur. Yani bunlara dikkat edeceksiniz. Bazı kelimeler kullanıldığı cümleye göre yine değişir.
Evet, geldik bir sonrakine. Varlıkların sayılarına göre isimler. Varlıklar tek bir varlığı karşılayan ve çoğul eki almayan sözcüklerse bunlara biz arkadaşlar tekil diyeceğiz. Bakın tek bir varlık. Elime aldım bir tane kalem yazdım. İşte kalem, bir tek kalemden bahsediyorsam bunun adı tekil isim oldu. O zaman bakın buradan isimlerin üç özelliğini öğrenmiş oldum. Kalem bir tek varlığı karşıladığı için bakın tekil. Her ismin üç özelliği olur. Tekil isim oldu burada. Bunu gözümle gördüğüm için kalemi ya da dokunabildiğim için nedir bu aynı zamanda? Somut isim oldu. Aynı zamanda kalem kelimesi bir özelliğini bahsetmediği için, türün bütün özelliğini kastettiği için aynı zamanda cins isimdir. Evet, unutmayalım arkadaşlar. Türkçe'de bütün isimlerin üç özelliği vardır. Her isim mutlaka bu üç özellikle anılır. Veya şöyle sevgi deseydim ben buna, sevgi. Bu sefer sevgi kelimesi yine tekil olurdu. Ama beş duyu organımdan biriyle algılayamadığım için ne olurdu? Sevgi kelimesi bu sefer soyut olurdu. Yine cins isim olurdu. Ama bunu ben bir insan olarak düşünseydim, sevgi bugün okula gelmedi, bu sefer türü değişirdi. Bunun yerine cins yazardım. Bu sefer sevgiyi gördüğüm için yine somut olurdu. Bir kişiden bahsettiğim için yine tekil olurdu. Yani her ismin mutlaka ama mutlaka üç özelliği vardır. Türkçe'de bunu bilmem lazım. Evet, okul demek ki bir cins, hem bir cins isimdir, hem bir somut isimdir, hem de bir tekil isimdir. Sınıf, çanta, gözlük ve yol kelimeleri arkadaşlar Türkçe'de tekil isim olarak kullanılır. Geldik çoğul isime. Birden çok varlığı karşılayan çoğul isimler lar, lar ekini alırlar. İşte bir kelimenin çoğul isim olabilmesi için mutlaka ama mutlaka lar, ler ekini alacak. Okullar, sınıflar, çantalar, gözlükler, yollar. Yine her birinin üç özelliği var. Okul kelimesini aldın. İşte cins isim, somut isim, çoğul isim. Bakın her birinin mutlaka üç özelliği olması gerekiyor. Yoksa zaten arkadaşlar olamaz. Geldik bir sonrakine, topluluk ismi. Tek bir varlığı karşılıyormuş gibi görünmesine rağmen aynı özellikteki birden çok varlığı karşılayan isimlerdir. Çoğul eki alabilirler bunlar. Mesela ekip deriz arkadaşlar. Ekip birlerin oluşturduğu bir şeydir değil mi? Ekip. Yani birler bir araya gelir. Bunlara biz ne deriz? Ekip deriz. İşte mutlaka topluluk isimde birler bir araya gelmesi lazım. Takım, küme, orman, millet, bölük, alay, meclis, deste, düzine, grup, halk. Bunların hepsi çoğaltabiliriz. Şimdi burada önemli olan bir nokta var. Ee, ad aktarması yoluyla bazı cins isimleri arkadaşlar biz topluluk haline getiriyoruz. Bakın burası bizim için önemli. Yani şöyle derim ben. Bugün Sınıfı boyadılar dediğim zaman buradaki sınıf kelimesi arkadaşlar burada cins isimdir ve tekildir. Aynı zamanda somuttur. Neden bu tekildir? Çünkü boyama işi bir mekandan bahsediyor. Eğer ben bunu ad aktarması şeklinde kullanırsam o zaman bu topluluk ismine döner. Bugün sınıf geziye gitti. Şimdi ben bugün sınıf geziye gitti diye bir cümle kullanırsam buradaki sınıf, sınıfın içindekilerini kastettiğim için ne olur bu? Ad aktarması olur. Aktarması. O zaman ad aktarması olduğu için bu sınıf kelimesi birlerin oluşturduğu bir yapıya büründü. Bugün sınıf dediğim için sınıfın içindeki kişiler birlerin oluşturduğu bir grup olduğu için işte burada bunun adı arkadaşlar o zaman topluluk ismi oldu. Bakın burası bizim için önemli oldu. Şöyle diyelim. Aynısını bir örnek daha vereyim. Meclis diyeyim. E, meclis e, bugün e, temizlendi. Şimdi meclis dersem Büyük Millet Meclisi'nin olduğu mekan. Meclis dediğim için burası temizlenme işini yapan bir mekan halinde kullandım bunu ben. Mekan olarak kullandım. Ama şöyle deseydim. Meclis olaya tepki gösterdi deseydim, gösterdi deseydim, bu sefer de meclis kelimesi, buradaki meclis kelimesi birlerin oluşturduğu topluluk anlamında kullanıldığı için, bunu kullandığım için bu sefer de neye dönecekti? Arkadaşlar topluluk ismine. İşte buna dikkat edin. Demek ki bazı cins isimler ya da tekil isimler ad aktarması yoluyla birlerin oluşturduğu topluluk halinde kullanıldığım için o topluluk ismi. Ama mekan isimleri kesinlikle arkadaşlar topluluk ismi olamaz. Bak bunu unutmayın. Mekan olarak kullanırsam. Mesela hocam ben İstanbul diyorum. İstanbul. E İstanbul'da mekan, mekanlardan olmaz. Türkiye dedin. Mekan olmaz. Gaziantep dedin. Olmaz. Mekan isimleri topluluk ismi olmaz. O topluluk ismi olabilmesi için insanları kastetmen lazım. Yaşayan varlığı kastetmen lazım. İçinde mutlaka birlerin oluşturduğu topluluk olması gerekiyor. Bunu zihnimize oturtturmamız gerekiyor. Bu bizim için arkadaşlar önemli. Şimdi burada da yine aynısını bir daha tekrar edelim. Bazı isimler kullanıldıkları cümleye göre mecaz-ı mürsel yoluyla topluluk ismi olabilir. Az önce dedik.
Bugün okul geç kapanacak dediğim zaman buradaki tekil olmuş oldu. Mekan adı olarak kullandım. Tüm okul pikniğe hazırlanıyor. İşte buradaki okul kelimesi de insanları kastederek kullandığım için ne olmuş oldu arkadaşlar? Buradaki gibi topluluk ismi olmuş oldu. Burası benim için önemli. Şimdi geldik buradan bir de bunlarla ilgili önemli notlara. Çoğul adlar cümlede farklı anlam ilgileri kurabilir. Buna dikkat edeceğiz. Yarın Ali'lere gideceğim dedim. Buradaki aile anlamı katmış. Yani Ali'lerin ailesine, Ali'lerin yaşadığı yere, Ali'lerin yaşadığı insanlarla birlikte olduğu yere aile anlamı katabilir. Yine çoğuldur ve kesinlikle lar ekini, çoğul ekini kesme işaretiyle ayıramam. Ayırırsam ne olacak? Ayırırsak arkadaşlar yazım yanlışı olacak. Bu vatan kanuniler, fatihler gördü dersek bu sefer burada ne anlamı kattı? Ve benzeri anlamı kattı. Yine dünyalar kadar işi var dedi. Bu sefer burada abartma anlamı kattı. Bazen sorularda böyle çıkıyor karşımıza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ler eki cümleye farklı bir anlam katmıştır, anlam özelliği katmıştır diye sorabilir. E, bu da bizim için önemli. Ya da şöyle sorabilir. Şöyle dersem ben, bakın, ikizlerin dün annelerini çarşıda gördüm. Şimdi bu da önemli bir soru tipidir. Şu lar ekini alan kelimelere dikkat etmenizi arkadaşlar tavsiye ediyorum. Bak burası çok önemli. Peki burada anne kelimesi bir çoğul ekini almış. Bak buradaki çoğul ekini görüyoruz. Buradaki çoğul anlamı veren bu ek burası anne kelimesinin çoğul olduğunu göstermiyor. İkizler diyor. İkizlerin kaç tane annesi var? Bir tane annesi var. Buradaki bu tamlayandaki lara eki tamlananın değil, bakın tamlayanın çoğul olduğunu gösteriyor. Bazen sorularda şöyle gelir size bununla ilgili. Mutlaka çözeceğiniz soru bankası kaliteli ise bu soru tipini yüzde yüz orada görürsünüz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ları eki eklendiği sözcüğün değil de tamlayanın çoğul olduğunu göstermiştir derse işte burada buradaki bunu soruyordur arkadaşlar size. İkizlerin dün annelerini çarşıda gördüm derken buradaki ları eki anneleri kelimesinin çoğul olduğunu değil, ikizlerin çoğul olduğunu gösteriyordur. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu da önemli bir soru tipidir arkadaşlar.
Tekil adlar cümlede topluluk anlamı bildirdiğinde bir türün tamamını karşılayabilir. İnsan düşünceleriyle var olur. Bakın bütün insanlardan bahsettiğim için türün bütününü karşılayacak şekilde kullanılmıştır. Ama buna topluluk ismi falan demeyeceğim. Yine bir cins isimdir. Sadece anlam olarak türün genelini karşılayacak şekilde kullanılmıştır diyorum arkadaşlar sadece buna. Evet, şimdi isimler ne eki alabilir? İsimler isim çekim eklerini alır. Bunları da bilmemiz gerekiyor. İsimlere cümle içerisinde anlam kazandırabilmek için çeşitli eklerden yararlanılabilir. İsim türünü değiştirmeyen, yalnızca çeşitli anlamda veren eklere çekim eki deriz. İşte ben bir kelimenin isim olduğunu bu ekleri bilerek çok kolay öğrenebilirim. Bunlar da benim için önemli. İşte hal eki dediğimiz i eki, e eki, d eki, den eki. Çoğul eki dedim lar, ler. Demek bir isme gelen lar, ler o ekin o kelimenin isim olduğunu gösterecek. Burada bizim için önemli arkadaşlar. İyelik ekleri, ilgi ve iyelik ekleri, tamlama ekleri dediğimiz zaman işte Ali'nin evi dediğim zaman bu iyelik eki e, dediğim bu iyelik eki tamlayan eki bu onun isim olduğunu gösterir. Vasıta eki dediğim la, le eki bunun isim olduğunu gösterir. Eşitlik eki dediğim ca, c onun isim eki. Ek fiil eki dediğim işte dır ekleri, idi ekleri, imiş ekleri. Yine bunlar arkadaşlar soru eki, mumi eki, işte küçültme eki dediğim cak, cağız ekleri. Bunlar da arkadaşlar isimlere gelen isimle, isim çekim ekleridir. Bunlar bir kelimenin isim olmasında e, bize kolaylık sağlar. Onu gördüğümüzde evet bu kelimeler isim görevindedir. Bu kelimeleri bilirsem isimleri daha kolay bilirim deriz. Şimdi bunları tek tek göreceğiz. Tabii bugün şu hal eklerini görüp öbürlerini ikinci derse bırakacağız. İsimleri diğer sözcüklere bağlayarak cümle içerisinde görev kazanmasını sağlayan eklere biz durum hal ekleri diyoruz. İsmin hal eklerinden hiçbirini almamış sözcüklere biz yalın ek diyoruz. Yani ismin i ekini, e ekini, d ekini, den ekini almazsa ev, okul, kitaplar, sözcüğüm, kalemlik bunlara biz yalın hal diyoruz. Yani i ekini almamışsa, e ekini almamışsa, d ekini almamışsa, den ekini almamışsa bir isim bunun adına yalın hal diyoruz. Diğer ekleri alabilir. Diğer ekler beni ilgilendirmiyor. Sadece şu ekleri almayan bütün isimlere yalın diyeceğim. İkincisi ismin i hali. İsme getirilen I, I, U, Ü ekidir. Ve bu eki alan kelime cümlede belirtili nesne olmak zorundadır ve işaret anlamı katar. Çantayı, evi, binayı, yaşamı, okulu, gülü dediğim zaman bunlara biz e, ismin i hali diyoruz arkadaşlar. İkincisi yönelme yaklaşma hali eki. İsme getirilen E, A ekidir. Yönelme, yaklaşma sondaki A, E'den çıkartabilirsiniz. Çantaya, eve, binaya, yaşama, okula, güle dediğimiz zaman bakın bunlar bir yönelme anlamı kattı.
Yönelme eki cümlede farklı anlam ilişkileri katabilir arkadaşlar. Görevliler sınıfı temizlemeye geldiler dedik. Amaç anlamı kattı. Yarına tüm işler bitecek zaman anlamı kattı. Çocuklar el ele tutuştular ikileme anlamı kattı. Yemekleri size yaptık ait özgü için anlamı kattı. Kitabı yedi liraya aldım karşılığında anlamı katmış oldu. Bunu da sorabilirler. Geldik bulunma. Da de e, hali. İsme getirilen da, de, ta, te ekleridir. Çantada, evde, binada, yaşamda, okulda, gülde dediğim zaman ismi eklenen bu da, de eki ismi bulunma hali eki diyoruz. Bulunma hali eki cümlede farklı anlam ilişkileri katabilir. Aradıklarımı burada bulamadım, bulunma. Yağmurda, bak yağmurda yaşta yola düştük, ikileme. Yağmurda yaşta. Seni beşte ararım, zaman anlamı. Yemeği bir çırpıda yedik. Burada da durum anlamı katmış arkadaşlar. Bunu bitirip dersi bitireceğim. Da D ekinin yapım eki bir biçimi de vardır. Yapım ekleri sözcüğün anlamını değiştirdiğinden çekim eki kabul edil kabul edilemez. Okulun en gözde öğrencisi dedim. Bakın sıfat anlamı artık gözde yer anlamını kaybetmiş. Yeni bir anlam kazanmış yapım eki. Bulunma eki da D dışında bağlaç olan da D vardır. Bağlaç olan D ayrı yazılır. Ek olan birleşik yazılır. Kitabı bende kalmış dedik. Ek anlamındaki da D, kitabı ben de okudum dediğin zaman vurgu anlamı kattığı için bu da burada bağlaç olmuş oldu arkadaşlar. Böylece ayrılma hali ekine kadar e, gelmiş olduk. Gelecek derste yine buradan arkadaşlar devam edeceğiz. E, sıfatlara, e,